Selamlar arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Ben Can Olcay. Son zamanlarda böyle saçma sapan tavsiyeler veren bir güruh oluştu ülkemizde. Instagram hesaplarında olsun böyle sigma sigma hareketler. Ee, işte kızlarla şöyle konuşun. Ee, bir de bazı kesim diyor ki Türk kızlarının hepsi egolu, anormal falan. Bu konu hakkında birazcık konuşmak istiyorum. Arkadaşlar ben birçok yerde çalıştım. Otellerde de çalıştım. Garsonluk da yaptım. Öğrencilik dönemlerimde birçok iş de yaptım. Ve yanımda kız çalışma arkadaşlarım da oldu. Çok güzel vakit de geçirdik. Çok güzel sohbetler de ettik. İlk bir yere gider gitmez e, orada çalışıyor olabilirsin veya oraya gitmiş olabilirsin, bulunuyor olabilirsin. Orada bir kız olabilir. Suratını asabilir, seninle konuşmuyor olabilir selam vermene rağmen. Şimdi bu her şeyi egoya bağlamamak lazım. Evet, egolu insanlar var. Egolu kızlar da var arkadaşlar. Fakat bütün hepsi, bütün hepsinin aynı olduğunu söyleyemeyiz. Çünkü ben bizzat şahit oldum abi. Güler yüzlü, iyi, normal kızlar da var yani hala. Sadece bunu bazı insanlar dışarı çıkmadığı için, sürekli aynı yerde durdukları için öyle zannediyorlar. Her şeyden önce bir ortama girdiğimiz zaman kızları sürekli sevgili gözüyle bakmamamız gerekiyor. Yani bir ortama girdim, aa kız var, hemen ben bunu nasıl ayarlarım gözüyle bakmamamız gerekiyor. Yani arkadaşlık yapabilmelisin, anladın mı? Bütün kızlar senin sevgilin olmak zorunda değil. Bu bir. İkincisi, ilk başta kıza güven vermek zorundasın. Hani arkadaş olarak bile yaklaşmak istiyorsan bir kız abi, sonuçta Türkiye'de yaşıyoruz. Hani Türkiye gibi bir ülkede yaşıyoruz. Bir sürü olaylar oluyor ve ister istemez insanları etkiliyor bu olaylar. İster istemez kızlar kendine daha katı sınırlar çekiyor. Ki bu normal yani, olması gereken bir şey olduğunu düşünüyorum böyle bir dönemde, böyle bir ülkede. Herkese sırıtacak, gülecek, yüz verecek diye bir şey yok. Sadece o güveni vermen gerekiyor. Yani bu işler aceleyle olmaz. Bir iş yerine girdim mesela, orada kız çalışma arkadaşları var. Sana yüz vermiyor olabilirler ilk başlarda. Bu tamamen normal bir şey arkadaşlar. Zamanla o güveni verdikçe, iyi niyetini belli ettikçe seninle, e, konuştuklarını fark edeceksin. Bakın, otelde çalışırken çok fazla, e, hani insanların suratsız diyebileceği kızlar vardı. Bildiğin suratı hiç gülmüyor, ters. Ama baktığın zaman anlıyorsun yani, bir yumuşaklık var içinde. Sadece sen orada yeni olduğun için, ilk başta seni tanımadığı için güvenemiyor. Yüz vermek istemiyor hemen. Zamanla bu değişti. Zamanla bunun değiştiğini gördüm mesela. Orada bir ilk iki haftayı devirdikten sonra daha böyle yüzlerinin güldüğünü, benle sohbet ettiklerini fark ettim. Neden? Artık iki hafta olmuş, beni tanıdılar. Hani nasıl bir insan olduğumu az çok niyetimi gördüler. Kötü bir niyetim yok mesela orada çalışırken mesela.
Ne yapıyor? Ama yavaş yavaş sohbet etmeye başlıyor. Burada niyet önemli. Yani sen kıza direkt gidip e, flörtez sözcükler kurmaya başlarsan daha tanımadığın kıza ilk başta o kız sana güvenmez. İtici bulur seni. Muhatap olmaz, tersler. Yani bu şekilde yaklaşılmaz ve her kıza sevgili gözüyle de yaklaşmamanız gerekiyor arkadaşlar. Ben de bunu anlamıyorum. Demin hiç kimse yoktu mesela. Ben ne zaman video çeksem bir otele girmiştim bir gün. Normal çalışıyorum. Ee, ekstracı olarak öğrencilik dönemlerimde bardak siliyoruz. Masada herkes var. Bizi oturtturdular. Kız var bir tane, ters ama suratı. Çok fazla muhatap olmuyor. Hani e, ses tonunu böyle birazcık agresifleştiriyor gibi. Sınırını koruduğunu fark ettim. Bu güzel bir şey aslında. Tanımadığı insana karşı sınırını koruyor. Ondan sonra ortak noktayı bulduğumda kızla sohbet ederken mesela ne nereden başladı muhabbet? Onun da kedisi varmış. Benim de kedim var. Gerçekten de kedim var yani. Onun da kedisi varmış. Ondan sonra başına gelen bir şeyi anlatmıştı. Aa, ben de şunu yaşamıştım. Aynen aynısı benim başıma geldi derken ortak muhabbet noktasını, ortak noktayı bulduktan sonra arkadaşlar hemen yüzü gülmeye başladı. Yani normal bir şekilde muhabbet etmeye başladık ve o günden sonra gayet iyi sohbet etmeye başladık yani. Hani ilk başta güveni vermek önemli arkadaşlar. İlk başta hemen kıza numarasını alayım efendim, e, sevgili olayım, kızı ayarlayayım. Böyle bir şey yok. Bütün kızlarla sevgili olmak zorunda değilsiniz. Öncelikle bunu kafamıza sokmamız gerekiyor. Sevgili olmak bu kadar basit bir şey değil. Hoşlanman gerekiyor abi. Bir kızdan gerçekten etkilendiysen okey. Yani bu etkilenip etkilenmediğini anlarsın herhalde yani. Ama bütün kızlarla ha bu güzelmiş sevgili olayım böyle bir şey yok. Güzel kızlarla arkadaş da olabilirsin. Birçok iş arkadaşım oldu. Bir sürü arkadaşım oldu. Hiçbirine ben bu kızla sevgili olmalıyım, bu kız çok güzel gözüyle bakmadım. Ve bu şekilde arkadaşlığı, arkadaşlığımız devam etti. Arkadaşlığın ne olduğunu öğrenmeniz lazım. Ki karşıdaki kız yüz vermiyorsa, ilk başta sizi tanımıyorsa bu normal bir şey. Türkiye'de yaşıyoruz. Sınırını koruyor, güzel bir şey. Kendini güvene almak istiyor. Güvenli ortamda takılıyor. Fakat zamanla iyi niyetinizi anladığında, size güvendiğinde yüzünün güldüğünü, sohbet ettiğini göreceksiniz. Her yüzü gülmeyen, surat asan, sizi tersleyen kıza hemen bu egolu, kendini bir şey zannediyor falan demeyin arkadaşlar. Kendinizi o kızın yerine bir koyun, düşünün yani. Kızsınız, oturuyorsunuz, tanımadığınız bir insan geldi. Sizle tanışmak istiyor. Instagram'ınızı istiyor, numaranızı istiyor vesaire. Ben vermem mesela. Güvenmem yani, ortalık kötü. Ha, yurt dışında, yurt dışında bu böyle olmayabilir arkadaşlar. Çünkü orada yaşanan olaylar farklı. Türkiye'nin haber bültenine bak. Her gün bir kişi ölüyor. Şimdi böyle bir ortamda yaşadığın zaman psikolojin etkileniyor ister istemez. Kızlar da farklı bir psikolojiye bürünüyor. Gayet normal bir şey. Ama yurt dışında biraz daha güven var. Biraz daha böyle olaylar olmadığı için orada daha böyle kendini güvende hissedebildiği için kızlar yüzü gülebilir, evet, samimiyet gösterebilir.
Yani ülkeden ülkeye bu kültürler, şeyler değişebilir. Bu videoda bunu konuşmak istedim. Kısacası biz erkekler olarak, hani ben zaten öyleyim ama bunu yapamayanlar kızlarla arkadaş olmayı öğrenmesi lazım. Her kıza sevgili gözüyle yaklaşmamamız gerekiyor. Üçüncüsü, hoşlandıysan bile acele etmemen gerekiyor. Yani kız önce seni tanıması lazım. Güven vermen gerekiyor. Ettiğin sohbetler ilk başlarda flörtöz olmaması gerekiyor. Sen zaten iyi bir insansan bunu karşı taraf fark eder ve sohbetleri ona göre şekillenir arkadaşlar. Yani bu sosyal medyada böyle hiçbir şey yapmayıp oturdukları yerden tavsiye veriyorlar ya, Instagram açıyor, YouTube açıyor. İlişkilerle ilgili, kızlarla ilgili tavsiye veriyor. Kendisi hayatında hiçbir kızla konuşmamış, bir arkadaşlık yapmamış. Bak sevgiliden bahsetmiyorum arkadaşlar. Yanında kız olması sevgili e, olacağın anlamına gelmiyor, zorunda değil. Adam e, arkadaşlık yapmamış bir kızla doğru düzgün. Sana geliyor. Sen onu tanımıyorsun ya şimdi, kamera karşısında görüyorsun. İlişki tavsiyesi veriyor. Yok kızlar şunu dediği zaman şöyle yapın. Bunu dediği zaman şöyle yapın. Efendime söyleyeyim e, şu kızlar egolu, bu kızlar şöyle. Böyle bir de profilleme de yapıyor. Kalıplara koyuyor. E, yok sigma hareketler yapın. Yok e, agresif olun. Efendime söyleyeyim kapıyı vurun çıkın. Şöyle bilmem ne falan. Bu saçma zaman şeyleri inanın yapmanıza gerek yok. Dışarısı farklı. Gerçek hayat farklı arkadaşlar. Yani gerçek hayat izlediğiniz reelslerden, videolardan ibaret değil. Çok farklı. Gerçek hayatta zaten insan gibi davrandığınızda, o sabit yerinizden kalkıp böyle ortamlara girdiğinizde, insanların içine karıştığınızda ya da ne bileyim bir işe gidip çalışıyorsunuz, orada ilk gününüz, yavaş yavaş arkadaş edinmeye başladığınızı göreceksiniz. Hem erkek arkadaşlarınız olacak hem kız arkadaşlarınız olacak. Ama sabit bir yerde oturup insanlara ön yargıyla e, yaklaşmak çok yanlış bir şey. Bu videoluk bu kadardı. Bu konuyla alakalı fikrimi belirtmek istedim arkadaşlar. Bu tarz konularda hem arkadaşlık için hem ilişki için acele etmeyin. Kızlara da hak verin. Tamam, egolu kızlar yok değil, var. Ne yaparsan yap egolu, böyle sadece paraya bakan e, kızlar evet var ama dünyanın her yerinde var bu. Sadece Türkiye ile alakalı değil. Amerika'da alası var. Dolayısıyla herkesi aynı kefeye koyamayız. Hani bu şey gibi bir şey. Bütün erkekler aynı dersin ya. Halbuki bütün erkekler aynı değil. Bütün kızlar aynı dediğin zaman da aslında yanlış yapıyorsun. Hani gerçekten güvene bakan e, kızlar da var ve senin geçinebilmen için az çok para kazanman lazım abi. Hani kızlar paraya bakıyor diyorsun. Mesela cebinde hiç paran yok, işin yok, gücün yok. Sen daha geleceğini oturtturmamışsın. Böyle bir insana kızın bakmaması normal bir şey değil mi? Gayet normal bir şey bence. Ben kız olsam ben de bakmam. Birazcık empati yapmamız gerekiyor. Hani karşıdaki insanın yerine kendimizi koymamız gerekiyor arkadaşlar. Bu işler güven e, odaklıdır. Yani güvene dayalıdır. Bu konu hakkında fikirlerimi belirtmek istedim. Bu videoluk bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz aşağıdaki Beğeni butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu izleyenlerin ve beğenenlerin yüzde doksanı beğeni butonuna basmayı unutuyor. YouTube algoritması böyle çalışıyor. Ben bunu söylemek zorundayım. Eğer videoyu beğen-, beğenirseniz YouTube ilgi alanlarına dayalı insanların karşısına çıkarıyor bu videoyu. İhtiyacı olan kişilere ulaşıyor yani daha çok. Bu tarz videoların devamı için ve seyahat videoları için de kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın.